Bu sefer beni izleyen abilerden ben bir şey istiyorum. Abi şuna karar verin. Gerçekten fiyat olarak ucuz, dandik bir şey mi istiyorsunuz? Yoksa beni kalite olarak tatmin etsin, aldığımda batarya şarj cihazı dahi kaliteli olsun veya garantili olsun dediğiniz bir set mi istiyorsunuz? Arkadaşlar sekiz bin dokuz yüz elli T L'ye sattığımız, sizlere pazarladığımız bu üründe bir adet üç modlu kırıcı delici, ister darbe delme işlemlerinizi ister punch işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Tam seksen Newton metre torka sahip ayarlanabilir torklu. Aynı zamanda darbeli vidalamamız yine bu setimizin içerisinde birazdan deneyeceğim. dört yüz elli Newton metre torka sahip bijon sökmemiz, hem bijon sökme hem de vidalama niyetine kullanabilirsiniz şu bir uç girişi sayesinde. Ama dört yüz elli Newton'a kadar sıkılmış bijonları sökebilirsiniz arkadaşlar. Bazı bijonlar vardır bin üç yüz N M'ye kadar sıkılmıştır. Onları sökemezsiniz. Ve dört kademeli sekiz bin beş yüz devir alttan tetikli, güvenlik tetikli spreyimiz de yine bu setimizin içerisinde. Şundan bahsedeceğim. İlk başta fiyat veya kalite dedik. üç adet yirmi bir volt dört amper batarya, bir adet sekiz amper hızında şarj cihazı veriyoruz. Biz istesek bu maliyeti düşürebiliriz. Örneğin set içerisinde size verdiğimiz şarj cihazları bu. Bak çiftli açtım. Şu trafoya bakar mısın? yirmi bir volt sekiz amper iki tane trafosu. Abi bana çevir. Abi ben bilmiyor muyum? Bak sana şunu hızlı şarj diye satıp, bak gel trafoya bak abi. Sana şunu hızlı şarj diye satabilirim. Sana bunu hızlı şarj diye verebilirim. Sen bunun ilk etapta sadece şöyle görüyorsun. Ya diyorsun adam var dört bin liraya satıyor, bunlar da sekiz bin dokuz yüz elli liraya satıyor. Abi biz bu işin içindeyiz. Lütfen. Yoksa şu prodüksiyonu bir gösterir misin Ömer abi? Yani bu kadar malzemeyi tedarik etmişim. Sana üç bin liraya, dört bin liraya, beş bin liraya, altı bin liraya dört set ayarlayamaz mıyım zannediyorsun? Ayarlayabilirim abi. Bak batarya kalitesinden bahsedeyim. Sen abi dışarıdan görüyorsun şöyle iki kalıbı. Aa diyorsun ikisi de aynı diyorsun. Ben sana ikisinin de aynı olmadığını söylüyorum. Sen dışarıdan baktığında ikisi de zaten on pilli, doğru. Bir şunun kartına bak, bir şunun kartına bak. Retools'un tüm bataryalarında asla kablo yoktur. Hepsi toplan, hepsi kartlıdır. Aynı zamanda batarya ve şarj cihazına garanti veren tek firmayız. Şimdi sen on pilli diye bunu aldın ucuza. Bak gel şöyle aşağıya ne yazıyor? bin beş yüz miliamper yazıyor. beş altta beş üstte toplamda üç bin miliamper. Bizim bataryalarımızda ise iki bin miliamper altta iki bin üstte toplamda dört bin miliamper batarya gücüne sahip. Batarya C kalitesinden bahsetmiyorum bile. Şimdi makinamı deneyeceğim arkadaşlar. kırk santimlik vida işletmemizde tükendi. Ben de sizler için yirmi santimlik vidayı kütüğe dik şekilde atacağım. Gelin birlikte deneyelim. Birinci şanzımanda hiç ikinci şanzımana bile almadım arkadaşlar. RETOOLS kalitesini tartışmıyoruz zaten. Diyelim ki ikiye aldık şunu. Bak şu vidaya. Bu gerçekten her baba yiğidin bir harcı değil. Üstelik mandrende otomatik kilit de var. Şöyle ikinci vidamı da atıyorum. Bunu da yan atayım sizin için.
Hem kaliteli hem profesyonel, iki yıl garantili, adınıza faturalı. Bir de şu dört yüz elli Newton metrelik somun sökmemi sizlere tanıtacağım arkadaşlar. iki buçuk milim profil. Şu seriliğe bak. İster İstanbul Sancaktepe'den, ister Ankara Ostim'den gelip bizim gibi deneyerek alabilirsiniz. Abi ucuz isteyenlerle olmaz. Çünkü sen ucuz isteyip bir noktadan sonra kesin patlayacaksın. Ya batarya performansı olarak ya garantide, hem ekonomik hem kaliteli hem bütçene uygun. İyi ki almışım, Allah razı olsun dedirten bir set. Tam dört makina, üç batarya, bir adet ikili sekiz amper gücünde şarj cihazı. Onlarca uç seti, hepsi kaliteli. Kargo K D V dahil sekiz bin dokuz yüz elli T L. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Şundan da bahsedeyim. Bu dörtlü setimiz bir sonrakine dokuz bin dokuz yüz elli T L olacak. sekiz bin dokuz yüz elli T L'lik son beş yüz altı yüz adet alan müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun. Görüşmek üzere.